Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben bunu açmayı unuttum. Şimdi sizlerle birlikte açalım. Biraz zor açılıyor. Hı. Açtım. Buradan açılıyor herhalde. Şöyle. <clears throat> Allah. Bunlar arkadaşlar sihirli sabun kısmına kadar koymuşsun. Başka yok değil mi? Yok. Şöyle göstereyim. Şöyle paket yapmış. Kurumlu. Çok güzel. Şöyle yani. İlk önce biraz elinizi ıslatıyorsunuz. Ondan sonra bunu koyuyorsunuz. Köpürüyor zaten. Biliyorsunuzdur. Böyle çok güzel. Gene de yani gene çok teşekkür ediyorum. Öptüm sizi. Bay bay.